Ay, ay. Hayırlı sabahlar. Lay, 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 lay. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Patates koydum, yumurtayı pişirdim. Hemen tabaklara koyalım. Buraları sildim. İçine karabiber koyacaktım. Unuttum karabiber. Tuz. Tuz koydum ben ya. Koydum. İçine baharat koyacağım. Kırmızı biber dedi. Kızım kekik dedi. Patates sonra ilave ediyorum anne ben dedi. Kırmızı toz biber. Karabiber. Kekik. Köri dedi. Köri. Köri değil, bu zerdeçal. Ne düşüyor ya? Her şeyi düşürdüm ortaya yine. Tek hedefim şeydi arkadaşlar. Tabağa koymaktı ama e, sonra aklıma geldiği için malzemeler, onun için bir an afalladım ve bulamıyorum. Aradığımı bulamadım bir an. Çok kullanmadığım bir şey. Köriyi buldum sonunda. Ay, her şey karıştı gibi oldu. Neyse. Sorun yok. Köri.
Şöyle tuzunu koymuştum. Üzerine baharatlarını koydum ve karıştırdım. Salladım arkadaşlar. Benim kahvaltım, patatesim hazır. iki dakika önce pişti. İçine az yağ koydum. Hı. Arkasından arkadaşlar fısfısımı yaptım. Yıkadım. Rahatladım. Yıkayınca rahatladım. Bir de kendim duş alırsam daha çok rahatlayacağım arkadaşlar. Bir de kendim duş alırsam. Şimdi o tamam. Yumurtayı koyacağım. Salatalığımı koyacağım. Ve hemen bizimkilerle kahvaltımızı yapalım. Kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Daha günün kahvaltı bölümündeyiz. Başka da hiçbir şey yapmadım. Çamaşırlar, saç boyama, dışarıya çıkma, annem için bir şey alma.
Kim o? Hmm. Kahvaltı hazır.
Ne oldu bakayım?
Hemen şöyle mandalina koyalım. Kalanları kim yer? Ayşe yer. Biraz yumuşamış. Hemen muz koyacağım arkadaşlar. O da tamam. Şunu isteyen birisi alır yer. Hemen şöyle kavun da koyacağım. O da tamam. Hemen üzüm de koyacağım.
Nereye?
Oy. Zeytin.
Zeytin. Bir şey arıyorum burada. Başka ne ya?
Abi şey değil.
Üstüne bir şey değil.
Hmm. Atmışım herhalde.
İçeride sehpada mı yiyelim çocuklar, masada mı?
Yok ya, masada yiyelim. Balkonda mı yiyeceğiz?
Bilmem. Var mı yavrum ben? Siz bilirsiniz.
Balkonda değil mi?
Ben öyle bir sorun yok. Siz nerede yiyelim diyorsanız öyle yiyelim. Ben şu masayı sildireyim yine de siz bilirsiniz.
Ne fark etmez. Burada yiyelim o zaman.
Ne?
Nereye sildin ki sen?
Şu masayı sildim anneciğim.
Burayı mı?
Hı. Sen yeşil zeytin yiyor musun?
Yok, yiyemem.
Hı? Yiyeceksen koyacağım.
Yok. Burayı mı sildin?
Zeytin de fazla koymuyorum çünkü tuzlu olduğu için tansiyon yükseltiyor.
Burayı mı sildin, orayı mı?
Sor herkese.
Yani ha? Mutfak diyor.
Herkes yumurtasını soysun artık yani. Kaç kalori? yüz yetmiş, iki yüz, ekmekle üç yüz elli, dört yüz diyelim hadi.
Tamam.
Nerede yiyecekmişiz?
Burada.
Anne sen nerede istiyorsun?
Nerede yiyelim?
Aşkım ben bir an bilemedim ya. Masada iyi verelim.
İçeride mi?
Şu masada.
Olur. Sileyim mi?
Masayı sildim ben. Sildim, yeni sildim daha.
Evet, sileyim.
Hangisi kimin?
Şu benim. Bunlar e, ablamla anneannenin. Şu babanın. Ya babanla senin bu ikisi tane zeytin koydum babanın.
Bu senin.
Evet aşkım, o benim.
Bu. Şu.
O anneannenin. Bu kadar. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Arkadaşlar. Elhamdülillah.
Rana.
Ay. Burada hapşurması başladı. Şunu silecekmiştim, unutmuşum.
Rana.
Ne?
İçeriden sandalye getirsene. Bu sandalyeler. Başka bir şey var mı?
Aşkım çay bardakları. Çay. Başka bir şey. Hadi bakalım, bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Tabaklarımız böyle hazır.
Seni gıcık etmek.
Merhaba.
Merhaba. Nereden geldi?